Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Bauhaus'a geldik. Bazı iadelerimiz vardı. Eşim birkaç alışveriş yapmış. Onları iade etmek zorunda kaldık. Ee, çalışmadıkları için. Şimdi Bauhaus'a geldik. Bauhaus'ta girerken ateşinizi ölçüyorlar. Bugün bir Haziran. Ee, biz de ilk defa çıkmış olduk bu arada. <laughs> Ee, bugün bir Haziran. Girişte ateşinizi ölçüyorlar. Gayet iyi. Hijyenik, e, ellerinizi temizleyen jeller de var. Ee, şimdi birkaç yere bakacağız, gezeceğiz. Ondan sonra tekrar görüşürüz. İlk defa görüyorum mavi orkide. İlk defa <laughs> görüyorum. Şurası tam benlik yer. Tam benlik burası. Şuradan var ya. Çok güzelmiş bak. Çok şık duruyor. doksan dokuz liraymış. Bak bu çok güzelmiş. Süngeri falan çok güzelmiş bunun. doksan dokuzda. Evet, şöyle çiçeğimiz. Bir de bu güzel çiçeğimiz. Evet, burası çiçek bölümü. Çok güzel çiçekler var. Şöyle. Bahçe. Papatyalar renkli. Şöyle.
Aha aldım şundan bir tane.
Yeter mi? Evet, bayağı da kalabalık burası. O yüzden fazla çekim yapamadık. Ee, şimdi Doğtaş'tan aldığımız yan sehpamızı kuracağız. Şu şekil oluyor. Şöyle. Bakalım şimdi başlayacağız. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, bunu da bitirdik. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok e, güzel bir ürün. Şöyle ki hiçbir alete ihtiyaç duymadan elinizle tak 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 takıyorsunuz bütün malzemeleri. En son e, bir tornavidayla taktığınız bu pimleri çeviriyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Şu altına keçesine varana kadar koymuşlar. Ayağını yeri çizmesin diye. Ve şu şekilde bayağı da bir sağlam oldu. Görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı ve zil sesini de açmayı unutmayın. Aşağıya da linkini atacağım bu ürünün. Linkini koyacağım. Görüşmek üzere diyorum. Görüşürüz.